Adam yemek falan yapıyor.
Yapıyor zaten, adam iyi uçuyor.
Sinek gibi sesi geliyor lan.
Oğlum kaç araba olduk, bu ne lan?
Şşş.
Ne oldu?
Kaç araba oldu? Ben burada uçak uçuramam abi, bu kadar helikopter var.
Hadi uçak uçurduğumuz zaman az kişi olacağız. Arada
F bir yapacağız, F bir.
Ya gider şu yolda uç, şu yolda.
F bir yapacağız hacı.
Abi F bir yapacağız. Ben ya giderim bugün. Ya Gökhan orada.
Yo yo uçururuz abi burada.
Gökhan orada abi. Bizi istemiyorlar abi zaten uçak uçuranları.
ne yapıyorsun lan? Hoppa.
Aha! Ne oldu ya?
Model sanki pervanesi.